Merhabalar, En Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere kıymalı biber dolması hazırlıyorum. Elimde bahçeden toplanmış irili ufaklı on beş adet köy biberi var arkadaşlar. Biberlerimi öncelikle güzelce yıkadım. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi sap kısımlarını elimle kopartarak çıkartıyorum. Bu işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Çıkartmış olduğum sap kısımlarını kesinlikle atmıyorum. Daha sonra dolmama kapak olarak kullanacağım arkadaşlar. Çekirdeklerini ayıklıyorum ve kenara alıyorum. Bütün biberlerimi aynı şekilde hazırlıyorum. Öncesinde yıkamıştım ama tekrardan yıkayacağım arkadaşlar. İçine de su değsin istiyorum. Dolmalık biberlerimi ve kapak kısımlarını tekrardan iyice yıkadım. Sap kısımlarını bıçakla biraz küçülttüm arkadaşlar. Biberlerim artık hazır. İç harcını hazırlamaya geçebilirim. Dolmanın iç harcı için bir miktar kıyma kullanıyorum. Yaklaşık olarak yüz gram kadar kıymayı kabıma alıyorum. Üzerine bir su bardağı iyice yıkamış ve süzmüş olduğum pirinci ilave ediyorum. Yemeklik olarak doğramış olduğum iki adet orta boy soğan ve bir diş sarımsağı ekliyorum. bir adet orta boy domatesi rendeledim, üzerine ilave ediyorum. bir yemek kaşığı dolusu biber salçası ekliyorum. Salçayı yarı domates, yarı biber salçası olarak da ayarlayabilirsiniz. Buzluktan çıkarmış olduğum yarım demet kadar maydanoz ilave ediyorum. Yeterli miktarda tuz ekliyorum. Sonrasında baharatlarını ilave ediyorum. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Sonrasında üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Bütün malzemeleri elimle güzelce yoğurmaya geçiyorum. Pirinçleri kırmayacak şekilde ve bütün malzemeler birbirine geçecek şekilde iç harcımı elimle güzelce yoğuruyorum. Dolmamın iç harcını bu şekilde hazırlamış oldum. Artık sosunu yapmaya geçebilirim. Dolmayı pişirecek olduğum tencereme bir yemek kaşığı dolusu tereyağı alıyorum. İyice eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra şöyle bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı da olabilir. Sonrasında yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçayı yağda güzelce açıyorum.
Salçayı domates salçası olarak da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben biber salçası kullanıyorum. Hazırlamış olduğum bu sos dolmama çok ayrı bir lezzet katıyor gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle sosundan iki yemek kaşığı kadarını alıyorum. İç harcına ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Artık biberlerimi doldurmaya başlayabilirim. Bir tatlı kaşığı yardımıyla biberlerimi dolduruyorum. Biberlerimi çok fazla bastırarak doldurmuyorum arkadaşlar. Eğer iç harcını bastırarak doldurursanız biberlerinizin içi pişmeyebilir. Pirinçler daha diri kalabilir. Çok fazla bastırmadan üstünde biraz boşluk kalacak şekilde biberlerimi dolduruyorum. Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde tencereme yerleştiriyorum. Beni buraya kadar izlemiş ya da videoma ilk defa denk gelip tarifimi beğendiyseniz eğer bana destek olmak için videoma beğeni bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Vermiş olduğunuz destekler için ben şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün biberlerimi aynı şekilde doldurup tencereme yerleştiriyorum. Artmış olan bir miktar iç harcını da bir adet domatesin içine oyduktan sonra içine ilave ettim ve tencereme aldım. Dolmalarımı bu şekilde hazırlamış oldum. Dolmaların yarısına gelecek şekilde kaynamış su ilave ediyorum. Bu su miktarı yeterli olacaktır. Bu aşamada üzerine tuz eklemedim arkadaşlar. Salçamda yeterli miktarda tuz var. İç harcında da yeterli miktarda tuz kullandığım için üzerine ekstradan tuz eklemiyorum. Sizler dilerseniz ekleyebilirsiniz. Su miktarını bu şekilde ayarladıktan sonra ocağım yüksek ateşte dolmalarımı kaynamaya bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp dolmalarımı pişiriyorum. Pirinçler iyice yumuşayıncaya kadar dolmalarımı pişirdim. İçinde ekmek banacak kadar suyu kalsın istiyorum. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben dolmayı biraz daha sulu, içi lokum gibi pişmiş tercih edenlerdenim. Fakat sizler daha diri seviyorsanız öncesinde söylemiş olduğum gibi dolmaları doldururken daha bastıra bastıra doldurabilirsiniz. Bu şekilde içi daha taneli kalacaktır.